Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Canan Alp ben, Theta Healing eğitmeni ve meslek belgeli koçum. Başlıktan da anladığınız üzere bugün size bereket bilincinden bahsediyor olacağım. Çünkü berekette olma hali, bollukta olma hali bir bilinç hali. Yani ne kadar çok paranız olduğuyla ilgili değil ya da ne kadar çok para harcadığınızla ilgili hiç değil. Parayı düşündüğünüzde kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Herkes gözünü kapatsın ve böyle E, banknotlar hayal etsin. Kendi para geldiğini ya da cüzdanında paralar olduğunu hayal etsin ve çok para kazandığınızı düşünün. Nakit akışınızın şu ankinden bir beş katı arttığını düşünerek nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Bir düşünün bakalım. Öncelikle bereket bilincinde olduğunuzu şöyle anlarsınız. Bunu, bu çok önemli bir şey, bilgi. Kendinizi iyi hissediyor musunuz parayı düşündüğünüzde? Eğer kendinizi iyi hissediyorsanız o bilinciniz vardır. Yani parayla aranızdaki ilişkinin aslında durumunu da tespit etmiş oluyorsunuz. Gözünüzü kapattınız. Parayla ilgili kötü şeyler geliyorsa aklınıza, çocukluktaki anılarınız depreşiyorsa, annenizin babanızın söylediği şeyler depreşiyorsa yazın lütfen. Para zor kazanılır, para ağaçta yetişmiyor, bizim paramız yok, hep borçlu olmalıyım, para bana borçla gelir, para bana krediyle gelir. Çok para kazanmak için illaki işte saatlerce çalışmam lazım ya da para bana tek yerden gelir, yani tek bir işten gelir gibi düşünceleriniz varsa bu sizin zaten çok da berekette olmadığınızı ve parayla ilgili o ilişkinizin blokajlarla dolu olduğunu aslında gösteriyor. Bu anlamda şunu yapabilirsiniz. Ya bir danışmanlık alabilirsiniz bir bilinçaltı tekniği uzmanından ya da hiçbir şey yapamıyorsanız da şunu yapacaksınız. Şimdi size anlatacağım zaten. Bir kağıt kaleme bu parayla ilgili düşündüğünüz, size çağrıştıran her şeyi yazın. Gözünüzü kapatın, düşünün, geldikçe yazın, geldikçe yazın. Para sizin için ne demek aslında? Para dediğinde senin ilk aklına neler geliyor? Onları yazıyorsun, yazıyorsun, yazın lütfen. Ee, ve mesela anılar geliyor ya, bu anılardan, e, bu anılar size ne kattı? Nasıl bir e, kazanımınız oldu? Ne kazandırdı? Ya da bu deneyimin toplamından, unutmayın, bu dünyayı öğrenmek için geliyoruz. Bu deneyimlerden ne öğrendiniz? Halen neden bu deneyimleri hayatınızda tutuyorsunuz? Bunları düşünün ve bunları yazın. Ve gelen cevapları da mesela hemen değiştirin. Yani şöyle yapabilirsiniz. E, para zor kazanılırın yerine parayı kolaylıkla kazanabilirim.
Anı. O anıyla artık aramdaki o negatif bağdan özgür olmayı seçiyorum. Artık kendime yeni bir başlangıç yapmayı, yeni bir değişim yaratmayı seçiyorum deyip yeni bir vizyon yaratın kendinize lütfen. Her gün düzenli bakın yaratım meditasyonu e, yaptım sizin için, kanalda var. Para meditasyonu var. Ama yaratım meditasyonu yaparak o kanaldaki, o alandaki işte düşündüğünüz vizyonunuz neyse onu, o meditasyonu, onu hayatınıza davet edin. Ve en önemlisi, böyle uzun uzun benim meditasyon yapacak zamanım yok diyenler için de sadece beş dakika sabahları ya da akşam yatağa girerken gözünüzü kapatın ve kendi vizyonunuzu görün lütfen. Bakın, bu bilimsel bir şey. En çok neyi görürseniz, en çok hangi şeyleri tekrar ederseniz hem bilinçaltı kas hafızamız hem de kaslarımızdaki, yani bedenimizdeki kas hafızamız bunları tekrar ediyor ve bunları e, aslında kabul ediyor. Bu anlamda yani her gün nasıl dişimizi fırçalamamız bir rutin ya da araba kullanmanız ya da yıllardır bisiklet sürmeseniz de gördüğünüzde, bindiğinizde direkt gidiyorsunuz. Çünkü değil, kas hafızanıza kayıtlı. Yani siz her gün yeni bir vizyon hayal ettiğinizde, yeni bir vizyon düşlediğinizde onun size gelebilmesi için fırsatlar da tıkır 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 önünüze çıkıyor olacak. Parayla ilgili parayı düşündüğünüzde bereketli hissediyor musunuz? İyi hissediyor musunuz? Bu çok çok önemli. Etmiyorsanız da dediğim yöntemlerle bunu direkt değiştirebilirsiniz. Olumlu şekilde çevirebilirsiniz. E, bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok sevgiler.